Selamlar arkadaşlar. Nektarı burnunda palamutumu buldum. Şimdi lezzet testi yapacağız. Rüzgar izin verirse tabii. Gördüğünüz gibi aldım burnundan. Artık bu da kurgu derseniz bilemiyorum. Şöyle. İnanın neredeyse bal yoğunluğunda. Öyle kalın. Tadına da baktım. İnanın bal tadında. Hani baldan çok hafif bir sulu kıvamda. Şekeri, hafif acılığı. Yani şu anda bal lezzet testi yaptım diyeyim. Öyle söyleyebilirim. Ee, kesinlikle yani denemeniz lazım. Şimdiden anlatmakla zaten kimse inanmıyor. Görüyorsunuz. Şöyle tam burnundan sızdırıyor. Olgunlaşınca. Bunlar da inşallah açılacak. Ağacın üstüne çıkamıyorum ki, çıkabilsem. Şu damlatmış. Şurada bir tane daha var. Görüyorsunuz. Parmağımın ucunda. Harika, harika.